Dananın zırt dediği yerlerden bir tanesi tabii çok karışık gözüküyor ama aslında çok da değil. Yalnız bir teyp bağlamışlar buna. Var ya, hayatımda böyle teyp bağlama bilmiyorum, görmedim. Yani öyle saçma bir yerden almış ki. Bak şurada bir yarık var mesela, onu tamir edeceğiz. Sonra bak şuradan bir tane bağlantı almış. Sonra o soketten artı eksi almış, diğerinden almış bir tane de. Bak burada. Sonra bu kırmızı gidiyor, güzel diyorsun. Tamam, evet, gidiyor kırmızı. Böyle işte teyp tesisatına bağlanıyor, tamam mı? Güzel. Diğeri de oradan <laughs> aldığını da direkt gene kırmızıyla gönderiyor. Bak şurada kırmızı şu. Şununla gönderiyor bak. Kırmızı geliyor, güzel. E gelsin kırmızı abi. Sonra <laughs> arkasına beyaz bağlamış. Daha kalın bir kablo. Ve bu da teyp tesisatına gidiyor. Yani hayatında bir teyp tesisatı yapmış ama affedersiniz yani hani bu video yine yayınlayacak mı bilmiyorum ama Şimdi bu birinci soketten teyp tesisatına beyaz kabloya bir tane siyah kablo bağlanmış. Bunu sökeceğim. İkinci sokette de sarı düz kabloya, yani şuna şuna yani heh, şöyle bakalım. Şuna da bir kırmızı var. Onu da alacağız. Böylece tesisatı koparacağım şimdilik oradan. İkinci soketten çıkan sarı kabloya bağlı olan kırmızı kablo daha sonra beyaza geçiyor. O da fara gidiyor. Yani buna bir bak sonra. Ben bunu tekrar geri taktım. Ee, teyp için ise o söktüğüm siyah kablo, yani birinci soketten söktüğüm siyah kablo burada geliyor. Ee, şunu da kaçıncı soketten ona şimdi birazdan bakacağım. Büyük ihtimalle ikinci soket. Bakıyorum bir, iki. Evet. Dördüncü sağdan dördüncü soketteki kırmızı gri. Kırmızı griden bir aktarma yapıyor. Şu siyah olan yani. Şu siyah olan. Bu birinci soketteki Kabloya gidiyor. Yani biraz önceki videodaki yere gidiyor. Sonra buradan o kırmızı da tekrar teyp, teyp elektriği yani. Şimdi buradan bu kırmızıyı bu sefer buradan alacağım şimdi. Deminki tesisat değildi, fardı. Onu unutma. Onu zaten bağladım. Dünyanın en harika bağlantısı. Oradan T çıkmış. Onu getirmiş buradan. Küçücük bir şeydi. İkiye bölmüş. O ikiyi götürmüş. Bir tanesini birinciden topraklamış mı ne yapmış siyah olduğu için. Kırmızıyı da, yani şu kırmızı o karışmasın. Şu kırmızı. Farla ilgisi yok. Şu kırmızı yani. Bu direkt nereye gidiyor? Bu geri zekalı teyp tesisatı. Yani hem sıralamaya bakalım, yani renk sıralamasına diye çekiyorum bunu. Yani sağdan beyazdan başlıyor. Sonra zaten küçük var. Ondan sonra yine bir beyaz var. Sonra lacivert, kırmızı, yeşil ve siyah galiba. Yani renk var. Onları şey yapalım. Burayı bir toparladım. Yani toparladık burayı. Bütün ee, açıkta duran kabloları tekrar işte kontak cleaner ile beraber temizleyip tekrar bantlayıp tekrar işte burada şeyi anladık yalnız o önemli. Onu da hani not düşeyim. Ee, onun da videosunu çekmek lazım aslında, bir sürü şey unutuyoruz ama e, bakır kablo, yani kendisinde alüminyum olan ya da işte alüminyum bakır karışımlı alaşımlı e, kablolar var ucuz. Genelde onu kullanıyor tesisatçılar, hemen ellerinde çat diye oluyor. Örneğin yani şuradaki e, şu bağlantıda yani kahverengi olarak dışarıdan direkt aldığı bir eklediği bir kablo var. O kablo mesela direkt alüminyum ve hemen korozyon hemen korozyona uğramış yani. Onların saf bakır kablolar var. Onlardan olması, elektrik tesisatının tamamının onlardan olması gerekiyor aslında. Yani arabadaki orijinaller öyle. Ama işte her elektrikçi bir kablo çektiği için. E sonra tabi voltaj doğru düzgün dolaşmıyor. Elektrik doğru düzgün dolaşmıyor. Bir ufak korozyonda hemen tık orada başka bir şey oluyor. Öyle şeyler. Sigorta kutusunun bu taraftaki temizliğini yaptım. Araya bir tane de sigortayı yeniledim. Onları sonra düzelteceğim bağlarken. Şimdi şu aralara kaçırdım. Dyson'ları yapacağım çünkü burayı yaparken toz toprak dökülüyor. Temizledim gerçi bayağı.
Ama olsun yine de. Galiba kalan şu köşeler vardı. Öteki köşe de var. Sol köşe. Yani şurası. Neresi? Şu köşe. Şuradaki siyah köşe. Orayı da yapacağız. Yani biraz Dyson işini bitireyim. Pütürünü atayım. Ondan sonra zaten elektrikleri bağlayıp bir aküyle bir bakacağım. En azından göğüs möğüs takmadan. Bugünümüzün işi o. Şimdi aşağıya bakalım. Yani burada öyle bir şey buldum ki gerçekten yani bu elektrikçinin ellerinden öpmek istedim yani. Şimdi şöyle netleyecek mi bakayım? Hı. Yani bak burada öyle parça paramparça pinçik ki bu kablo. Bunu böyle buradan ek yapmış paramparça. Sonra getirmiş buradakini de buraya bağlamış ama yani böyle tık diye çekilecek bir şekilde böyle bağlamış. Ve bu far ya da sinyaller bilmiyorum yani hayvan gibi üçlü bir şey gidiyor. Onu bu incecik kabloya bağlamış. Şimdilik ben de böyle yapacağım ama bunu değiştirmem lazım. Buna kalın kablo almam lazım benim. Neyse ona göğüsün altına erişebiliyorum. O yüzden şimdilik böyle bırakıyorum. Sonra bakacağım ama bu soketleri burayı tamir edeceğim şimdi. Sonra videosunu çekeriz tekrar. Öyle kestim burayı şimdi. O taraftan buraya soket bağlayacağım. Şimdi burada bir detaydan bahsetmek istiyorum. Şimdi bu üç kabloyu birbirine tutturacağız ya. Biraz önceki kabloları çözdüm ben. Onları tekrar birbirine bağlayacağım. Şimdi bunları tek tek büküp, yani böyle bunları tek tek büküp, bunu da tek tek büküp, sonra tek tek bunu büküp, sonra birbirine bağlayınca üç tane kalın kablo gibi bir şey oluyor ama on iki voltta ne kadar fazla değerse elektrik o kadar iyi oluyor. O yüzden genelde on iki voltta çoklu kablo kullanılıyor. Yani bakırlar çoklu oluyor, tekli olmuyor. Yani biri koparsa biri gelsin diye hassas olduğu için herhalde büyük ihtimalle. E, dolayısıyla bunların hepsinin birbirine geçişli olması için ben bunları böyle açıyorum. Sonra bunları böyle birbirine tek elle yapabilecek mi bakayım bilmiyorum ama şurada daha, şununla daha iyi olur. Bunu böyle birbirine geçirip aynı parmaklarımızı birbirine getirir gibi hepsini bir araya getirip sonra hepsini birden büküyorum. Yani öyle bir şey yapıyorum ben. Bakalım. Sonra da sonuç böyle oluyor. Hem daha ince oluyor hem de bütün teller birbirine geçmiş oluyor.
O biraz önce söylediğim o yelpaze meselesini başka bir yerde şöyle diyorum. Bakın böyle bunları birbirine geçiriyorum. Şu şekilde. Şöyle. Sonra büküyorum. Böylece her bir bakır tel hem birbirinin içine geçiyor hem de böyle bir şey oluyor. Yani benim biraz önceki söylediğim şey böyle bir şey. Burada kalmıştık. Bundan sonra bütün bu fişleri tekrar hem markaladım, hem içlerini bütün kontak cleaner'la falan temizleyip kablolarını da temizledim. Bunlar bizim kontrol paneline, daha doğrusu gösterge paneline e, girecek olan uçlar. Şimdi gösterge panelini temizleyeceğim, takacağım. Aküyü de takacağım. Bakacağım. E, epey bir tamirat yaptım. Biraz ayırdım. Yani şuradan bunları böyle ayırdım. Sinek. Ee, sonra şöyle, yani eski bantların hepsini, bak burada bir tane unutmuşum, onu da yapayım. Eski bantların hepsini elden geçirdim. Şu en son aldığım o siyah bant inanılmaz güzel bir bantmış. Bunu çok beğendim. Lastik çektikçe şey yapıyor. Biraz makaron gibi yani. Soğuk makaron gibi. Çok, çok hoşuma giden bir malzeme oldu bu. Yani bütün bu gri, şu gri bantların hepsi ben yaptığım belli olsun diye bunlar da öyle şey yaptım. Şurada iki tane gri, evet. Yani burada büyük ihtimalle Şener abimiz. Yani bu benim gösterge panelinin ışığının reostası. Reostalı bir ışık var orada. Açıp kapayabiliyorsun. Bunun ampulü yanmıştı herhalde. Bir şey olmuştu. Şener abiye götürmüştüm. Şener abi sağ olsun buradan bu iki kabloyu ayrı ayrı, iki kabloyu birbirine bağlayıp bunu komple iptal etmiş yani. Yani reostayı iptal etmiş sağ olsun. Halbuki ampule giden bir elektrikte bir sıkıntı vardı büyük ihtimalle. Reosta ile ne alakası var?
Diyorum. Takınca göreceğiz. Yani elektriği verince göreceğiz. Bunu da bir kendim bir inisiyatif aldım. Buraya bakalım. Bunları da ha, şurayı bir en son yapacağız. Şuraya bir bakmamışım. Ee, yani sigortaların deliklerine, deşiklerine, onları, bunları, her şeyi tekrar sağlamladım. Yani her şey tamam gibi görünüyor şu anda. Aküden sonra bakacağız. Gösterge panelini temizleyip takacağım. Yani son durum böyle. Yani şurası da acayip karışıktı aslında şu bölge. Orayı da çok güzel temizledim. Çok güzel oldu orası da yani. Kablolar açısından diyorum tabii. Memnunum. Şimdi biraz marşı bastıktan sonra kalorifer peteğini falan filan yapacağım bugün diye niyetim var. O yüzden şöyle var olan kabloların boş uçlarına daha önce yaptığım gibi şu buraya dişleri takacağım. Yani bunlar çünkü mesela şöyle göstereyim. Şimdi e, kaloriferin şey, switch'i bu. Yani switch. Buna ortasına konsoldan artı gelecek. Bunlar da hız ayarları. Yani şu kapalı. Şöyle falan gibi. Ee, şöyle göstereyim. Şu anda şu çizgili olan yerler yani şu bakın şöyle göstereyim. Çizgili olan yer burası kapalı. Sonra tık tık açıyoruz. üç kademeli bu. Fanın az çalışması ve çok çalışması ile ilgili bir durum. Burada kapalı. Şimdi bu soketlerin uçları boştu. Bunlara, yani bu kabloların uçları boştu. Ben bunlara soketler taktım. Şimdi aynı işlemi diğerleri için yapıyorum ki, çünkü kalorifere bu takacak oluyor. Sürekli kabloları bağla çıkar olmasın diye. Hadi bakalım. Burada da küçük bir detay yapıyorum. Şimdi bu siyah kabloyu direkt olarak böyle buradan getirip böyle bağlayıp kıstırmak yerine Bu kabloyu sokete böyle kıstırıp sonra takla attırıyorum. İçinden, yani böyle kıvırıp bu tarafa doğru. Sonra plastiğini, yani kablonun dışındaki kabloyu öyle bağlıyorum. Yani şurada var. Bakın. Görecek miyiz acaba? Bakalım. Yani tersten koyup takla attırıp tekrar bağlıyorum kabloyu gibi. Şu şekilde değil. Direkt böyle bağlamıyorum. Bir farkı var mı? Yani çekmede daha sağlam oluyor. Takla attığı için kilitleniyor oraya. Şurada bakalım daha net gelecek mi acaba? Maalesef göremiyor tam. Yani burada görünüyor. Bakalım şöyle yapalım. Hı. Şöyle bir takla attırıyorum orada yani. Kablonun bu tarafından sokuyorum sokete kabloyu. Bakırını burada kıstırıyorum içine. Sonra bakırı takla attırıp buradan gelip kablo dışını da, yani kablonun kendisini de dışarıdaki şuraya böyle kilitliyorum. Böylece çekmede epey bir güçlü oluyor diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Hoşuma giden sigorta kutusunun kapağını yeniledim. O çok güzel bir işçilik oldu bence. Yani yanmıştı orijinali. Orijinalin üstüne bir kılıf yaptım. Orijinali gibi oldu. Sigorta kutusunu da elden geçirdim biraz. Ee, şuralarda pabuçlar koydum buralara. Şurası gibiydi hepsi. Sadece kablo bağlı duruyordu oraya. Yanına pabuçlar yaparak pabuçlarla bağladım bunları. Daha iyi bir düzene girdi bence. Şimdi şu mor olan diyotun uçlarını da yapacağım. Bir de şu kablonun ucuna da koyacağım aynı soketten. Böylece sigorta kutusu da temizlenmiş ve düzene girmiş oldu. Şurası falan bayağı kötüydü yani, şu bayağı kötü durumdaydı ama olduğu gibi yeniledim.
Güzel bir çalışma oldu bence. Bu sigortalar da doğru sigortalar değil aslında. Hepsine yirmi beş koymuşlar. Oysa mesela burada on altı olması lazımken yirmi beş amper sigorta var. Yani bu sigorta atmıyor. Bu sigorta atmayınca içeriye geçiyor yani fazla amper. Bunun sebebi de sigorta kutusunu doğru düzgün kullanmamaları. Diğer elektrikçilerin sağ olsun her yerden kablo çekip kaç amper çektiğini bilmediğin, örneğin şu, şu bağlantı direkt sigortasız olarak, yani sigortadan geçmeden direkt olarak fara gidiyor. Yani onları aslında bir elden geçirmek lazım. Bunu sigortadan ben alayım. Direkt almayayım da. Gibi gibi. Ve duydunuz platinin sesini. <laughs> Vallahi gazda tek marşta neredeyse alıyordu. Hafif bir gaz verdim o kadar yapmasına rağmen. Bir şu yağ müşürünün ışığı yan-, sönmedi. Ona bir bakacağım. Yağ var gibi görünüyor. Yani yağ baktım ama biraz ısınsın araba. Yağı bir devir daim etsin, sonra bakacağım. Vallahi işte sinyaller çalışıyor. Ondan sonra silecekler çalışıyor. Kornamız çalışıyor. <laughs> Dörtlü. Dörtlüye bakalım. Dörtlü çalışıyor. Şimdi şuradaki tavan lambasına bakıyorum. Bu bir çalışıyor bir çalışmıyor. Bunun bir şeyi var. Ona bakacağım. Kablosunda bir sıkıntı var bence. Bir yerden kontak almıyor. Onun dışında tamamız yani. Marşı aldık.